Selam kanalıma ve hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber PES iki bin on yedi Analig'de e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezonla yeni sezon, yeni heyecan, yeni formalarımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Galatasaray olarak devam edeceğiz. Ee, birkaç gündür e, yoktum, analik videosu çekemiyordum. Hepsini anlatacağım. Şimdi şu an şu dakikada hızlı bir şekilde video uzun olmasını istemiyorum. Bilgisayarı video çekmiştim işte pazartesi günü, yani dün atacaktım fakat e, video silinmiş. Ondan sonra PES iki bin on yediye girip yeniden bir video çekecektim. PES iki bin on yedinin kurulu olduğu yerden kaldırılmış, yani ben bir şey yapmadım, otomatik olarak kalkmış. Ondan sonra bilgisayar böyle e, bozuldu gibi, yani böyle zor açıldı, geç açıldı falan derken ben de onu bir format atayım diyordum. PES de açılmıyor olunca şimdi PES'i sileceğim, tekrar yeniden yükleyeceğim. En iyisi format atayım, hepsi sıfırlansın, PES'i tekrar yükleyeyim falan derken format attım arkadaşlar bilgisayara. Ondan sonra PES'i yükledim. PES'i yükledikten sonra açtım. D L L dolu hataları verdi. Ondan sonra onları hallettim falan derken bugünü buldu, salı gününü. Yani vardır bunda da bir hayır diyerek saat tarih bilgisini verelim hemen. on beş otuz dokuz. Bugün ayın üç Ağustos Salı diyoruz. Furkan Yıldız olarak devam ediyoruz. Ben arkadaşlar video çekmiştim. Videoda sesim otuz beş dakikalık videoda sesim yoktu. O yüzden o videoyu sildim. Benim de haberim yok tabi, oyunda kaydetmiştim. Hmm, Fenerbahçe maçını yaptık. Yenildik orada T F F kupasında tabii ki. Ee, ondan sonra bir, bir tane transfer yaptık. Fernando Reyes'i aldım. Sonra yeni transferlerimizi alacağız. Galatasaray'ın bu sezonki transferlerini. Ee, bir de transfer sezonu yak-, bitmesi yaklaştı arkadaşlar, transfer sezonunun. Transfer sezonu bitmesi yaklaştığı için e, pa-, paramız olmadığı için para yoktu. Ben başkanı aradım. Başkan dedi böyle böyle. O da tamam dedi. O zaman ben sana bir yatırım yapayım dedi. Başkan Burak Elmas'a buradan teşekkür ediyoruz. Selam diyoruz. Selam söylüyoruz. Galatasaray taraftarları onu çok seviyor. E, yatırım yaptı. bir milyon euro e, yatırım yaptı ki Galatasaray'a. E, bir milyon euro. Hemen o zaman şöyle okeyleyelim. Bu şekil hemen şuradan e, bir milyon euro transfer bütçesi, sekiz yüz yirmi altı bin euro da maaş bütçemiz var. Transferde sorun yok. Çünkü lig programına hemen bakalım. Ee, Sivas maçını oynamıştık. Fener maçını oynamıştık. Yenildik. Sonracığıma görüşme günü. Ee, ayrıyeten işte sonra da bitiyor transfer sezonu. O yüzden hemen hızlı hızlı oyuncularımızla e, şey yapıyoruz. Görüşüp istedikleri parayı verip alıyoruz arkadaşlar. Sonraki maç atla dedik, iki sıfır kazanıyoruz Konyaspor'u. altı puanla liderlik koltuğuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Kerem Aktürkoğlu ciddi bir gelişim gösteriyor diyor. Ee, hemen dur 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 çok gitme Şampiyonlar Ligi'ne. Şey, transfer sezonu bitmeden yıldız oyuncular almak istiyorum. Kerem Aktürkoğlu sonuçtan çıkalı sonuçtan Anholt için e, Boey. Monaco için kimden teklif gelmişti onu okuyor. Ah, Muhammed'e.
Abi Mustafa Muhammed'e de gelip gelip adam otuz değil otuz milyon euro, sen kaç veriyorsun, yazıklar olsun. Tamam, şimdi Sakaboey kırk yedi milyon euro istiyor. Bu amcam kaç istiyor? on beş milyon euro G Ö. Bu adam almayacağım ya. Ee, Sakaboey düşüyor mu daha fazla? İşte o zaman Sakaboey'i gelin alalım ya, para bol. Çünkü bir daha bu fırsat gelmiyor. Hoş geldin Galatasaray'ın yeni transferi Sakaboey diyoruz ve kırk yedi milyon euroya Sakaboey'i alıyoruz. Alexander Cicaldau. Ondan sonra bu Armut görüşmelere devam et diyoruz. Patrick Van Aanholt. Bununla da devam et diyoruz. O zaman haydi Sakaboey'i de aldığımıza göre Şampiyonlar Ligi kurasına gidebiliriz arkadaşlar. Tam gaz analitik videolarımıza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle sıkıntısız bir şekilde like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bir sıkıntı yaşamadığım sürece devam edeceğiz. Of, grubumuzda kimler kimler gelmiş. Barcelona, Ajax, Amsterdam ve Crvena Zvezda gelmiş. B grubu Beşiktaş, Juventus, Atletico Madrid, Leipzig, ee, Beşiktaş, Başakşehir, Madrid City, Salzburg, Başakşehir. Sonradan zaten e, Fener yok. Şaşırmadık. Mizah. Devam ediyoruz. Lionel Messi Avrupa'nın en iyi ödülünü almış. Kendisini tebrik ediyoruz. Boey takımı açıklandı diyor. Takıma katıldı diyor Sakaboey. Hoş geldin aslan parçası diyoruz. Sakaboey kaç numara forma giyecek ondan haberim yok. İşte kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Kerem, Feghouli, uçuyorlar, Falcao, Sakaboey hemen yerleştirelim aslan parçasını o zaman. seksen beşlik çok iyi bir e, sağ bek izliyoruz. Yüksekten pası doksan beş, hızı doksan, uçuracak sağ tarafı. Yunus Akgün falan kadromuzda bu şekildeydi. O zaman hızlıca ileri diyoruz ve e, bölümümüzün ilerleyen dakikalarında daha da fazla transferler yapacağız. Artık yavaş yavaş son bölüme geliyoruz transfer sezonunun. Transfer sezonunun ardından da bir transfer patlatırız. Van Aanholt ve Cicaldau. Alexander Cicaldau'yu ben oluşturdum arkadaşlar. Ee, o da birazcık işte güzel olmadı. seksen üç milyon euro, kırk sekiz milyon euro. Ee, tamam bunu alalım abi. Kadromuzda yer yokmuş. Çok iyi. Harika. Van Aanholt'a bu kadar parayı vermem. İstenen oyunculara Erling Haaland, Haaland şarkısıyla beraber devam ediyoruz. Haydi o zaman let's go. Bizim Konya arkadaşlar çok sıcak, gerçekten acayip sıcak. Sizin memleketler neresi yorumlara yazın, sadece merak ettiğim için soruyorum ve ee, sizin oralar sıcak mı diyelim. İlk maç yaklaşıyor. Sakaboya çok yakın bir zamanda ilk maçına çıkabilir diyor. Bakalım görüşmelerine. O zaman gelin bir Kasımpaşa maçını oynayalım. Hemen şuradan.
Ee, Kerem Feghouli uçuyorlar. Ee, Saracchi uçamıyor maalesef. Sol bek, ee, sol bek, sol bek. Sol bek yok mu be bir takımda? Emre Taşdemir varmış. O zaman ilk on bire Kerem'le başlayalım. Kerem Aktürkoğlu. Sonra Falcao'yu falan alırız. Bakayım aynen. Ee, bu şekilde devam edelim. Ee, yeni formalarımız demiştim arkadaşlar. Yeni formaları yükledim Galatasaray'a bu sezonki formalarını. Galatasaray'ın yeni formaları işte bu Kasımpaşa'nın yeni formasını bilmiyorum ama buna bakalım hemen şöyle. Böyleymiş. Kasımpaşa'nın yeni formasını görmedim çünkü Galatasaray'ımızın formaları bu şekilde. İşte ikinci formamız, üçüncü formamız turuncu olması lazımdı ama turuncu olmadı. Yap, yani yamada yokmuş. Bu da Şampiyonlar Ligi formamız olsun dedim. Ee, çok güzel, sadece Beşiktaş'ın forması yok ve bazı belirli takımların formaları yok. Belirli takımların forması var. Belir bazı takımların yok. Biz o zaman bu formalarımızla çıkalım. Başlama vuruşu diyoruz. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumundan haydi bölümümüzün ilk maçına geçelim. Let's go. Recep Tayyip Stadyumundan herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben spikeriniz Furkan olarak karşınızdayım. Spikerlik yapacağım bu maçta. Umarım spikerliğimi beğenirsiniz. Ee, Recep Tayyip Erdoğan Stadyumundayız. Galatasaray Kasımpaşa Galatasaray maçına karşı bölümümüzün ilk maçı. Haydi o zaman başarılar Galatasaray diyoruz. Emre, e, Hacit, Marcao dokundu. Emre Kılınç ofansif oynuyor Emre. Jetson, Emre Taşdemir, Muhammed'e doğru. Muhammed atarsa yukarı tehlikeli. Kerem'e gelmedi. Şimdi aldı Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Arkadaşlar telefon çaldı, ona baktım, hemen devam ediyoruz. Kerem Aktürkoğlu, Taylan Antalyalı. Kerem yetişir mi? Oyunda oyuncuların yüzü yok arkadaşlar. Ee, yamadan dolayı ben Smoke Patch kullanıyorum. Bilenler bilir. Muslera, Sakaboy. Yeni transfer Saka, Sakaboy. Taylan. Bakalım pe, e, Perşembe günü maçımız var. Şampiyon Avrupa Ligi maçımız. E, o, o takım o takım e, P E S'te var mı bilmiyorum. Eğer varsa oynayacağız. Ve yeni transferlerimiz de o takımda o maçta olacak. Cicaldau hariç. O da geldiği takım geldiği takım şey olduğu için arkadaşlar, grup maçları olduğu için. Kasımpaşa sert bir müdahalesi sonrası Galatasaray Endrek serbest vuruşu kullanacak. Emre Kılınç, Bıstrovic sarı kart gördü Taylan'a doğru. Ee, Işık Kaan Arslan oynuyor arkadaşlar. Genç, daha on dokuz yaşında. Jetson etkili oynadı. Jetson, Yunus Akgün, Yunus vuramıyor. Ramazan Köse.
Emre Kılınç, Sakaboey ileri doğru attı, tehlikeli. Emre Marcao tedavisi sona ermiş. Sahaya indi ama çok tehlikeli geldiler. Emre Taşdemir, Işıkhan Arslan, şut Muslera, Sakaboey, Saka hatalı pas, şut Muslera, harikasın. Harikasın, harika. Sakaboey'in e, forma numarası ne bilmiyorum arkadaşlar. E, eski takım eski takımını eski takımındaki forma numarasını giydireceğim ona. Jetson vurdu kafayı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem hemen hızlanmak istiyor. Kerem hızlandı. Attı en aşağıya. Muhammed. Muhammed girdi aldı Muhammed. En üst atarsa tehlikeli Yunus Akgün. Yunus, Yunus, Yunus Akgün. Yunus Akgün atamıyor. Ne yapıyorsun ya? Oğlum yüzde yüz gol yapma bunları. At bunları aslanım. Muhammed orada pres çok iyi. Aldı Muhammed. Attı pasını Yunus Akgün. Gelişine vurmak istedi sağ ayağıyla. Ya ben sol ayağıyla diye o köşeye vurdum. Salak sağ ayağıyla o köşeye vurdu. Eğer sağ ayağıyla vuracağını bilsem diğer tarafa vururum. Şu Ramazan'ın diğer tarafı, tarafına. Antalyalı Taylan. Taylan indirdi Yunus Akgün. Yunus. Yunus'tan yine Muhammed'e etkili oynuyoruz. Emre Taşdemir, Jetson, Taylan Antalyalı, Arslan, Sakaboey, Sakaboey, Taylan geçmiyor, Saka aldı, attı hemen taç atışını kullandı Yunus, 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 Sakaboey, Sakaboey'den orta Muhammed'e gelmiyor. Jetson, Taylan, Sakaboey, Saka, orta Muhammed. Mustafa Muhammed atıyor, Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. İşte Muhammed. Allahu Ekber diyor. Mustafa Muhammed, Mısırlı golcümüz atıyor, aslan parçası. Aslan parçası atıyor ve Sakaboey ilk asistini yapıyor. Burada orta yaşlı yine savunma. Sonra Taylan ara pası. Saka ortayı kesti ve Muhammed atıyor. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Recep Tayyip Erdoğan Stadyumuna. Buradan Kasımpaşalar, Kasımpaşalı arkadaşlarımıza da selam olsun. Seviliyorsunuz. Ta- Emre Taşdemir. Kasımpaşa etkili oynayamıyor. Yani etkili oynayamıyor derken çok etkili değil. Şimdi Emre Taşdemir sağ ayağıyla pas adaşı Kılınç Emre'ye. Emre Kılınç, Sakaboey, Taylan, Sakaboey çok süratli bir oyuncu. Sakaboey aldı, attı topu önüne Kerim Varga. Onun adı başka bir şeydi ya. Taylan. Şimdi oynadı Emre. Etkili geliyor Galatasaray. Taylan Antalyalı, Sakaboey. Boey'den orta Kerem'e gelmiyor. Taylan Antalyalı indirdi. Emre.
Ars Işık Kaan Arslan faul yapmışız. İkinci yarıya Galatasaray'ımızın vuruşuyla başlıyor. Başarılar Galatasaray ikinci yarıda. Muhammed attı çalımı Muhammed. Şimdi oynadı Emre. Emre tekrar oynayacak. Faul yok mu faul? Jetson al işte faul yaparlar öyle adama. Şimdi Hodzit aradan Işık Kaan Arslan harikasını Kaan. Kaan Arslan, Kaan, Sakaboy. Sakaboy çok süratli ama hızını değerlendiremiyor. Tehlikeli bir orta. Muslera, Yunus Akgün tut oğlum onu, aferin. Boya'ya gelmiyor. Ama yine tehlikeli geldiler. Marcao, Kaan Arslan, Kaan. Kaan harikasın Kaan. Muhammed indir oğlum. Yunus Akgün, Yunus oyna Muhammed'e. Muhammed hadi oğlum, hadi Muhammed, hadi aslanım hadi. Muhammed orada Muhammed'e bir şeycikler yaptılar. Jetson araya girdi. Taylan Antalyalı, Yunus Akgün. Akgün, Yunus, Yunus, Yunus ortayı kesti. Kerem ters bir vuruş ve gol. Galatasaray ikinci golü buluyor. Kendi kalesine atıyor. on üç numara, ismini okuyamadım. Etkili geldik Tayland'dan Yunus'a. Yunus ortayı açtı. Zaten onlar dokunmasa Kerem dokunacak. on üç numara kendi kalesine atıyor. Teşekkürler on üç numara. Muhammed. Galatasaray hocam. Ana Lig ilk maçında iki sıfır öndeyiz. Fener derbisinde çok e, şey şeyine kaybettik arkadaşlar. bir sıfır öndeydik, sonra iki bir geriye düştük. Oyuncularım yoruldu. Bir şeycikler oldu. Emre Taşdemir ortayı kesecek. Muhammed'e doğru değilmiş. Jetson indiremiyor. Marcao. Ee, Taylan Antalyalı hemen hızlı oynarlarsa çok tehlikeliler. Işık Kaan Arslan. Neyse bırak çıksın ya. Kaan dokunmasa. Onun aslında Kaan Arslan diyor olsa Işık Arslan yazıyor. Orta geldi, çok tehlikeli. Uzaklaştırdı Kerem. Vurdu kafayı Kerem. Tekrar vuramıyor. Hozit kaleye baktı. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Taylan Sakaboya'ya kaç dedik. Taylan attı, atamadı. Sakaboy koşuyor. Sakaboy yetişemiyor ama şey bayağı hızlı. Saka'yı çıkarttık. Çok süratli çünkü Sakaboy. Tekrar Saka'ya doğru. Saka yetişir mi ona? Yetişemiyor. Taylan, Yunus Akgün, Yunus Akgün. Taylan, Taylan oynadı Saka'ya. Saka Boy, Saka ortayı kesti yine Kerem Aktürkoğlu. Bir şeycikler oldu orada. Kim vurdu o topa ya?
Saka çok iyi ya. Aferin, iyi ki aldık onu. Saka ortaya açtı. Kerem savunma bir şeycikler olmuş. Korner mi out mu? Korner mi out mu? Out. Oyuncularımızı değiştirelim. Haydi oyuncularımızı değiştirip gelelim. Muhammed değiştirecektim. Falcao ve Babel aşağı bakıyor. O zaman hmm, Feghouli, ee, Emre çıksın, kim girsin ya? Onyekuru girsin o zaman oraya. Kerem'le Onyekuru'yu şöyle yapsak. Ha. Ee, ilerleyen dakikalarda da bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi etkili oyun kuruyor Kasımpaşa, Sakaboy, Jetson, aferin Işık, aferin Kaan, aferin aslanım, aferin yavrum, aferin. Sakaboy kademesine yerleşti. Işık Kaan Arslan'ın Taylan Antalya'nın vuruşu taç. Oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşiyor. Yunus çıkıyor, Feghouli giriyor ve Onyekuru giriyor. Emre Kılınç çıkıyor. Şimdi Onyekuru'ya doğru. Onyekuru, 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 Jetson, Jetson girdi çevirdi ama olmuyor. Taylan Antalyalı. Taylan Antalyalı'nın füzesi savunmaya çarptı. Marcao, Jetson, Marcao, tekrar Fode Koita, Taylan Antalyalı, Jetson yetişemiyor. Taylan, Fode Koita, Aytaç Kara, Aytaç. Ee, Kerem'e doğru Aytaç'ı alacağım ama Aytaç'ın şeyi kaç? Işık Kaan Arslan, oha, Sakaboe, Sofyan. Hemen arkadaşlar şuradan Aytaç Kara'ya bakalım hemen bir. yetmiş üç. Ama bizim G O'muz var ya, Aytaç almayacağım. Alparslan Aytaç. Çünkü onlar bir de arkadaşlar düşük şeyleri. seksen falan olsa okeyim de. Abi şu Saka'dan ne istiyorsunuz Boey'den ya? Saka Boey hiç rahat, çok hiç şey değil yani, böyle rakibin seveceği bir oyuncu tip, tipi değil. Böyle hırçın yani oyun tarzıyla bakın şurada müdahale etmeye çalışıyor. Bu tarz oyuncular sinir eder takım diğer rakiplerini. Evet, Mustafa Muhammed atıyor, üç sıfır oluyor Galatasaray'ın golcüsü. Terminator atıyor, Anaconda atıyor. Anaconda işte gol sevinci, harikasın Anaconda. Muhammed'in akşamı Kasımpaşa'ya karşı işte o Jetson, E- Emre Taşdemir Muhammed'e doğru çok güzel bir orta, Muhammed ayağıyla köşeye zınk diye yapıştırıyor ve üç sıfır yapıyoruz. Kasımpaşa deplasmanda Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda seksen dokuzuncu dakikadayız. Fode Koita, o zaman hemen bir oyuncu değişikliği yapalım, yapıştıralım Ra- Radamel Falcao.
Ne olursa olsun gir aslan abim benim. Sen ismin endamın yeter yiğit abim. Jetson hemen girdik, aldık, almaya çalıştık daha doğrusu. Sofyan, Sofyan attı. Muhammed hiç oyalatmadan çevirse ama yetişemiyor. Jetson, e, Feghouli, Onyekuru'ya doğru. Onyekuru, Ramazan. En sağ tarafta takım arkadaş istiyor. Ramazan ona bir türlü atamıyor. İleri dikti doksan üç artık. Saka Boye, Fode Koita, Saka. Falcao oyuna giremiyor. Taylan Antalyalı, Taylan, Taylan bir fake. Ve maç bitiyor. Galatasaray üç sıfır kazanıyor. Aferin çocuklar. Tebrik ediyoruz. Muhammed Mustafa, Mo Mustafa Muhammed. üç sıfırlık bir ee, başlangıç yeni sezona, yeni formalarla harika bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Gerçekten güzel bir video bölüm oldu. Ee, ben beğendim şahsen, çok da uzun bir video olmasın. Takımlarımıza bakalım bu şekil. Ee, Beşiktaş da yenmiş. Biz bakıyoruz, lidere selamdır diyoruz. dokuzuncu puan daha iyi. İkinci hafta, üçüncü hafta mı ne? Arkadaşlar devam ediyoruz. Kerem gerçekten güzel gelişiyor, iyi oynuyor. seksen sekiz oldu Kerem Aktürkoğlu. Kerem uzun uzun mesafe füzesi. Ee, geldik çattık transfer sezonunun son günü. O zaman transfer sezonunun son gününde halledelim. Transfer sezonunu kapatalım o zaman. Galatasaray'ın galibiyet serisi gidiyor. Ben niye böyle konuşuyorum? Siktir et, boşver. Ee, Cicaldau, Alexander Cicaldau. McCain. Ben Patrick Van Aanholt'u cidden almak istiyorum ya. Takıma da teklif gelmiyor ki. Wilfried, Wilfried Zaha. Ee, evet diyoruz. Crystal Palace. Van Aanholt. İleri alıyoruz ve haydi zurnanın zor dediği yere geçelim. Evet arkadaşlar, güzel bir bölüm olmuştu gerçekten. Bu bölüm için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Van Aanholt için görüşme güncellemeleri var diyor. Haaland sonuçsuz kalmış. Ee, Van Aanholt elli beş milyon euro alacağım arkadaşlar, para varken, başkan da para yatırmışken takıma. Ee, ama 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 Berkan alacağım. Ama şu adilerden biri gitmesi lazım ya. Şener git artık, Şener. Şener git git. Atalay Babacan. Gidin gidin Okan Kero ve Tevo git git.
Halil git aslanım, git yavrum, git, senin burada yerler git. Ee, bir saat atla diyoruz. üç transfer yapacağız. Berkan, e, Cicaldau, e, ondan sonra Cuma Patrick Van Aanholt, Sofyan Feghouli Leipzig takımından. Ee, sağ açık Yunus var. Başka da yok herhalde ya. Ee, sağ açık aynen Yunus var. Bir de Fego var. on altı milyon euro abi, sıçacağım ama böyle işin içine ya. Tövbe yarabbim. Haydi oğlum şöyle iyi bir para ver, haydi yavrum, haydi benim gülüm be. Haydi benim aslanıma, haydi. Sofyan Feghouli, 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 Sofyan Feghouli. Tamam, on sekiz milyon euroya mahalle topçusu Sofyan'ı gönderiyoruz ve ee, iki tane oyuncu Halil Dervişoğlu ve Şener Özbayraklı'yı serbest bırakıp Borussia Mönchengladbach'tan nah alırsın sen Işık Kaan Arslan. Arslan. Kaç vermişler Allah Allah rızası için? yirmi beş milyon euro yok. Ee, Halil e, serbest bırak Şener, güle güle dostum. Atalay, kendine iyi bak. Tamam, şimdi üç saatimiz var. Şey dokuz saatimiz var. Patrick Van Aanholt. yedi, yedi saatimiz kaldı. Van Aanholt gel aslanım benim. Sağ açık Sofyan'ı e, dakikamız süremiz yeterse Falcao'yu vermeyeceğim abi şu an. Patrick Van Aanholt. E, Alexandru Cicaldau. beş beş saatimiz kaldı. Berkan'ı da aldıktan sonra Cicaldau hoş geldin Alexandru Cicaldau. Bakın şaşı yaptık biraz adamın gözünü yüzünü de onu ayarlayamadım. Neyse idare edelim artık, yapacak bir şey yok. Berkan üç yıllık anlaşma, iki saat üç saatimiz kalmış. Ee, o zaman hemen bir sağ açığa bakalım. Çok hızlı bir şekilde Raşit Ghezzal. Hemen aklıma Ghezzal geldi arkadaşlar ama idare ederiz bence ya. Berkan hoş geldin Berkan. Işık Kaan Arslan vermeyeceğim bu çocuğu. Daha gencecik, daha genç. Bakın bakın on dokuz yaşında. Bir bakın şu bir oyuncu bilgisine. Harika bir makina. Ee, Radamel Falcao on beş milyon euro. Adamın değeri zaten ortada. Sen adam on beş milyon euro veriyorsun. Ayıp. Ee, hemen sağ açıktan gerçekten kimsecikler yok. Yunus Akgün var. Ee, şey oynar. Emre Kılınç oynar.
Eee, Embolo bakalım, hemen deneyelim. Bir tane vardı ya, Morlan Forlan mı ne? Embolo. Şu bizim eski kariyerimizde. Embolo değil oğlum ya. Hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, adama Traore'ye karar verdim. O adamı bulamadım. Haydi adama. Haydi adama. Haydi oğlum. Yapıştır gel aslanım. Haydi yiğidim. Ne olur güncelleme var desin. Lütfen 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 lütfen. Ah var. Bak var işte. Şu an var. Şimdi bir daha yapamıyoruz değil mi? Paydos az seveceğim ama ya. Öf. Sağlık olsun diyoruz. O zaman zaman ileri al. Transfer dönemini bitir. Sonraki güne geç gidiyor, gidiyoruz ve üç tane Patrick Van Aanholt, Alexandru Cicâldău, ardından Berkan Kutlu, üç transfer yapmıştık. Zaten şey almıştık. Fernando Reyes aldık. dört transfer falan yaptık arkadaşlar. Şşt, of of of, harika bir maç bizi bekliyor. Ne zaman? Bir sonraki günü Nou Camp'ta, bir sonraki videoda İnşallah bu güzel video beğenileri alırsa tabii ki. Ee, şöyle diyelim, e, oyun planı deyip bakıyoruz hemen. Takım yıkılıyor ya. Sakaboe şuraya hemen. Bakın şimdi şuraya hemen var ya. Ee, Patrick Van Aanholt, Makina'ya, Berkan, Alexander Cicâldău, Berkan Kutlu. Ee, yerini Taylan'a mı bıraksın, Jetson'a mı? Bence Taylan'a bıraksın. Ya da Taylan'la oynayacak ya. Zaten e, Jetson yok ki. Aynen, Taylan Antalyalı ile oynayacak. Berkan Kutlu. Taylan Berkan. Orta sahamız yıkılıyor. Alexandru Cicâldău. on numaraya verdik bu çocuğumuzu da. Hı. Ee, şöyle yapalım. Adamların kadroya bir bak. Trincao, Griezmann, Griezmann, ee, Ryan Donk, Emre Kılınç. Takım yıkılıyor arkadaşlar. Berkan, Taylan, Cicâldău. Evet arkadaşlar, bugün bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir sonraki video Barcelona maçı olacak. Ee, bu e, Barcelona saate bakalım hemen. Şuradan saat dördü yirmi geçiyor. Bak belki bu maç bu, bugün de gelebilir Barcelona maçı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.